Aferin yavrum. Aferin. Sen Fehmi abimize yamuk yapmışsın.
Nasıl yani?
Bizim akrabamız abi. Bize senden şikayette bulundu, biz de al getir dedik buraya.
Ben öyle bir şey yapmadım.
Sıkıymış be. Çık oraya.
Ne yapmaya çalışıyorsun abi?
Çık oraya dedim lan! Oyna.
Ben oynamasını bilmem abi.
Oyna dedim lan!
Beni öldür daha iyi abi.
O zaman dövüşeceksin.
Niye yapıyorsun abi şimdi sen bunu bana?
Sen abimle Fehmi abiyi ihbar etmedin mi lan? Ha? Fehmi abi diyor ki Emir'in yakalanmasında işbirliği yapmışsın polisle. İhbar etmişsin.
Ben kimseyi ihbar etmedim.
Sen abimle Fehmi abiyi Sadi Cinaşilli adına ihbar etmedin mi yavrum? Hı?
Ettim abi.
İyi o zaman. Delikanlı adammışsın. Dövüşeceksin. Ayakta kalırsan seni serbest bırakırım. Ringden aşağı inersen vururum. Taktuk. Getirdim mi yavrum malzemeleri? Bu şimdi hangisi? Genç olanı mı Tahir? Yaşlı olanı değil mi Tahir Kemal?
Evet abi.
Hmm. Bu da Ferit Çağlayan. Cinayet masası. Yarınki Emir'in işlemi tamam değil mi?
Tamam abi.
Güzel.